Evet, Viyana'dayız. Çok keyifli bir otomobille karşınızdayım. Türkiye'de satılması muhtemel en uygun fiyatlı elektrikli otomobil. Tahmin ediyorum ki bu Citroen C üç tamamen yenilendi ve yeni model yelpazesinde tamamen elektrikli bir model de var. Şu anda görmüş olduğum E C üç. Ama bakın elimde ne var biliyor musunuz? Bildiğiniz eski usul bir araba anahtarı. Birazdan bunun ne yaptığını size <laughs> göstereceğim. Tabii ki kapıyı açıyor ama uzun süreden sonra böyle üzerinde tuşu olmayan bir anahtar görünce size bunu göstermek istedim. E C üç dört metre uzunluğunda tam bir B segmenti. Citroen'in de model satışlarının en yüksek rakamını bu otomobil oluşturuyor. Aslına bakarsanız yaklaşık beş milyona yakın da bu otomobilden bir satış başarısı elde edilmiş. Stellantis grup açısından da hakikaten çok önemli. Yeni modüler bir platform var bu otomobilde. Bu platform sayesinde bu otomobil tamamen elektrikli ve konvansiyonele uygun bir şekilde tasarlanmış. Şimdi dışarıdan baktığın zaman oldukça güzel bir ön tasarım var. Ben burayı hakikaten beğendim. Yeni Citroen logosunu da burada görebiliyorsunuz. Türkiye'de duyduğum kadarıyla beş tane farklı renk seçeneği olacakmış. E, L E D Vision farlar da var. Şöyle baktığınız zaman otomobil yaklaşık bir altmış yüksekliğinde olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir önceki versiyona göre ki şu anda dördüncü versiyonda, e, daha uzun, daha geniş ve dingil mesafesi de, e, arttırılmış. Dolayısıyla bakın şöyle, yani böyle bir, e, B segmenti S U V havası, crossover havası oldukça var. E, tavan raylarını da görebiliyorsunuz. Size enteresan bir şey göstereceğim. Daha önce de göstermiştim bunu. E, farklı böyle model seçkilerinde şöyle yavaşça sökeyim. Evet. Geldiniz. Bunu beğenmediniz, değiştirdiniz. Bunu aldınız, İtalyan bayrağı koydunuz. Bunu aldınız, Türk bayrağı, Fransız bayrağı koydunuz. Bütün otomobillerde farklı renkler var. Biz de Ufuk abiyle hatta bugün bunu alıp denedik. Bu otomobil W L T P standartlarında yaklaşık üç yüz kırk kilometrelik bir menzil sunuyor. Minimal, bence küçük bir batarya hacmi var. kırk dört kilowatt bölü saatlik ama biliyorsunuz ki şehir otomobilleri, elektrikli otomobiller daha iyi menzillerini şehir içerisinde sunuyorlar. Şehir içerisindeki menzilin dört yüz otuz dört yüz kırk kilometrelerde olduğunu da söyleyelim. Dediğim gibi bu otomobilin hem konvansiyonel seçeneği var, yüz beygir, arkamda görmüş olduğunuzda yüz on üç beygir gücünde bir elektrikli motor. Şöyle bir arkasında size bir hızlıca göstereyim. Yaklaşık üç yüz on litrelik bir bagaj hacmi var. Açtım. Bizim eşyalarımızı, e, sığdırdık ama biraz yükleme, e, eşiği yüksek. Şöyle bakın, biraz yani bayağı bir normale göre yüksek ama eşyalarımızı sığdırdık. Tabii çok büyük bir bagaj hacmi beklemek de, e, sağlıklı olmaz. Şunu kapatayım size, elimizde gördüğünüz gibi kapatıyoruz. Arka tasarımında bence en büyük oyuncak, en büyük böyle fark şu. E, gördüğünüz gibi yerden de epey bir yüksek bir otomobil. Yani böyle hani çok da sıkıntı yaşamayacak. Bu arada geri görüş kamerası da var. Bu otomobille ilgili En temel söyleyeceğim şey size, şu anda bu otomobil muhtemelen Türkiye'ye gelse bugünün kuruyla bir milyon T L bantları olacak ama bugün, bugünün kuru e, şu anda biz Mayıs'ın sonundayız. Dolayısıyla hani biz bunu çektiğimiz zaman Türkiye'ye geldiği zaman Euro kuru ne olur onu bilmiyorum. Ben birazdan Ufuk Sandık'ta otomobili test ediyor olacağım ama şunu da size bir göstereyim. E, hem duvar tipi hem A C hem de D C'ye uyumlu ama yirmi iki K W alamadığını öğrendik. yedi nokta dört ve on bir K W'lık güç aralıkları var. yüzde yirmiden seksene de yirmi altı dakikada şarj oluyor. Evet, size otomobile binmeden önce bir de arka koltukları göstereyim. Şöyle kapıyı bir açalım. Az önce bu otomobilde kendim oturuyordum. Dolayısıyla kendi sürüş pozisyonum. Kapı içlerinde bakın feel good falan yazıyor böyle güzel, kendinizi güzel hissedin diye. Bakın bir şu anda bir baş mesafesinde hiçbir sorun yok. Diz mesafesinde de bir sorun yaşamıyorum. Ben bir seksenim. Yani oturduğum zaman hiçbir sorun yaşamıyorum. Koltuklar oldukça konforlu. Citroen deyince biliyorsunuz her zaman konforlu koltuklar aklınıza gelir. Bunda da bundan imtina etmemişler. Burada yine bir saklama alanı da koymuşlar. E böyle bir şeyler koyabiliriz bunun içine. Bardak falan koyarız. Tabii B segmentinde aslında genelde böyle ortam biraz klostrofobiktir. Şehir otomobili deyince insan küçük otomobil sanır ama bakın şöyle bakın. Yani Citroen'in söylediğine göre baş mesafesinde ve diz mesafesinde rakiplerinin ötesindeymiş. Rakamsal olarak bunu şu anda değerlendiremiyorum ama şu anahtarı da göstereceğim size ya. Özlemişsinizdir böyle. Belki vardır da ben çok uzun süredir görmüyorum. Bakın. Oh, bu sesi özlemiştim. En son benim bu arada ilk otomobilim Citroen Saxo'ydu. Dolayısıyla bunun atalarından bir tanesi de bendeydi. Gördüğünüz gibi anahtarı çevirmeyi bile unutmuşum. Açıyorum. Giriyorum. Bu otomobil bu arada prototip. Dolayısıyla ufak tefek farklılıklar, eksiklikler, düzeltecek şeyler olabilir. Şöyle yaptığımız zaman otomobil kapı açık olduğu için çalışmıyor ama şöyle size göstereyim. on nokta yirmi beş inçlik bir multimedya ekranı var. Çok şık bir direksiyon var. Ufuk abi diyor ki hadi beraber anlatırım. Her şeyi sen anlatma Volkan. Biz test sürüşüne başlayalım. Evet Ufuk abi, az önce biz manuel şanzımanlı ama Türkiye'ye gelmeyecek versiyonu kullandık. Bir fikir edindik ama dediğimiz gibi Türkiye'ye gelecek bizim en çok merak ettiğimiz Eylül ayında yollarda olacak elektrikli versiyonun direksiyonunun başındayız. Dışarıda da biraz anlattık.
Evet Volkan, dediğin gibi önce elektrikli gelecek e, ve onun sonrasında da galiba iki bin yirmi beşin ilk aylarında itibaren bir nokta iki benzin motorlu bir e, mild hibrit, yarı hibrit gelecek ama biz şu anda buna fokuslandık.
Aynen öyle.
Çünkü bu Türkiye'de satılabilecek en ucuz elektrikli otomobil olabilir. Böyle bir şeyin altını da zaten biraz önce de çizmiştik.
Aynen öyle.
Ama e, şöyle bakıldığında B segmentindeki Avrupalı, daha doğrusu Stellantis grubundaki markaların elektriklileri bu segmentte bir nokta üç milyon küsur hatta olarak satılıyor. Bunun
Hatta şöyle ufaktan da size hatırlatalım. Mesela Opel Corsa var. Mesela Peugeot iki yüz sekizin elektriklisi var. Ee, Çin'de üretilmiyor olsaydı biliyorsunuz Dacia tarafında Spring vardı. Orada biraz sorun yaşandı. Yani ekonomik modeller genelde bunlardı. Ee, bir nokta iki bir nokta üç milyon T L bandında onlar Ufuk abi.
Evet evet yani dolayısıyla bu bir milyon civarında bir fiyata Türkiye'de yani yarın satışa sunulsa, çünkü döviz kurları ile birlikte herhangi her an değişebilir fiyatlar ama e, en uygun, en ulaşılabilir bir fiyata satılabilecekti.
Tabii.
Zaten şöyle de bir şey var, e, Citroen'in markanın da iddiası e, en ulaşılır fiyatlı B segmenti elektrikli otomobil olmak.
Yani bu sayede aslında evin ikinci otomobili, elektrikli otomobil, ilk otomobiliniz ya da çok gençsiniz yine böyle bir şehirli otomobil istiyorsanız Citroen size burada hakikaten, e, güzel bir cevap veriyor. E, Ufuk abinin az önce söylemiş olduğu gibi otomobil, e, tasarım yönünden de bence şık. Bunun yanı sıra teknolojik de ve bence sade. Yani basit bu otomobil yerli yerinde. Mesela biraz bilgi verelim. Şu anda bu otomobilde seksen dört kilowattlık bir elektrikli motor var. yüz on üç beygir gücünde iki yüz altmış Newton metre gibi bence oldukça yeterli bir güç üretiyor.
Evet, şehir içi kullanımda dört yüz kırk kilometreye yakın bir menzil sunduğu söyleniyor ama hani gerçek şeyi e, üç yüz yirmi dört kilometre.
Aynen. Yani belki o sizin tabii ayağınızın gaz ayarıyla değişecektir. Mesela şöyle söyleyeyim, bir, bir örnek verelim size. Bu otomobili bizden önceki gazeteci meslektaşımız kullanmış ve tanıyoruz kendisini.
Evet.
on iki nokta üç kilowattla gitmiş. Çok da bu arada Mert'e de buradan selam olsun. Mert Yılmaz, onun da kanalını takip edin.
Selamlar Mert.
Mert de şeydir, e, tüketim cimrilerindendir. on iki nokta üç ile Mert gittiyse demek ki oldukça, e, düşük bir, e, enerji sarfiyatı Ufuk abi. Bunun yanı sıra yine senin de anlattığın önünde bir güzel bir multimedya ekranı ve gösterge ekranı var. Böyle head-up display gibi ama değil. Motosiklet ekranı gibi ama değil. İncecik, her şeyi net olarak görebildiğim bir ekran var. Hoşuma gitti.
Evet evet ben de çok hoşlandım özellikle şu o ön konsolden ama en çok sevdiğim de şu go-kart e, gibi bir direksiyon var ya, yani inanılmaz.
Değil mi?
Hem ele çok iyi oturuyor, iyi kavruyorsunuz.
Yani artık o tam yuvarlak direksiyonlardan bazı markalar vazgeçmişti. Bakın bu da tam yuvarlak değil. Böyle değişik bir tarzı var ama elinizin altında Bütün butonlar var Ufuk abi. Hem cruise kontrol butonu, mod butonları, ses butonları, volüm butonları, bunların hepsi var. Ya pratik bir otomobil. Sen de benim önümde bir on nokta yirmi beş inçlik bir multimedya ekranı var. Sınıfın en iyisi mi? Değil. Kötü mü? Hayır. Değil. Mesela geri görüş kamerası var. Mesela, e, kabloyla CarPlay uyumu var. Mesela alt tarafında, e, yine butonlar var. Bu da ben sevdiğim şeylerden bir tanesi. Bazı sade şeyleri hemen buton yardımıyla kullanabiliyorsunuz. Klima kontrolleri, efendim söyleyeyim, ön cam rezistansı, bunların hepsi güzel. Hemen tam senin önünde bir tane Type-C girişi var Ufuk abi. Bu da güzel.
Evet.
Bu gördün, e, vites seçici de bildiğim bütün Stellantis grubunda kullanılan.
Yani bütün otomobillerde, Opel'de, Peugeot'da hepsinde aynısını görüyoruz.
Ben de şu anda oyun oynuyorum. Şimdi aslına bakarsanız C dışında başka bir kullanım yok. Yani daha düşük bir tüketim için, e, C'ye geçiyorsunuz. C'de bakın birazcık daha sakin hızlanıyor. Arkamdaki aracı beni geçerken bunu yapmam hoş olmadı ama elektrikli otomobillerde unutmayın. Bazen gaza bastığınız zaman öndeki otomobil sizi yakalayamıyor.
Sıfırdan yüze on bir saniyede çıkıyor yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen öyle.
Ee, ancak maksimum hızı var. O da sınırlandırılmış yüz otuz beş kilometre.
O da yeter. yüz otuz beş gayet yeterli.
Şehir içinde zaten, e, en fazla çıkabileceğiniz hız, hız bu olacak.
Ya zaten evet, bu, oto-, bu otomobilin zaten öyle bir iddiası yok Ufuk abi dediğin gibi.
Evet.
Yani düşük tüketimli olsun, enerjisi, e, sarfiyatı iyi olsun. E işte baş mesafesi güzel, diz mesafesi güzel. Ben arkaya oturunca kendi kullanımımda bile rahatsız olmadım. E, daha böyle nispeten boyu daha müsait olanlar da bu otomobilde hiç sıkıntı yaşamazlar. Çünkü baksana bom-, bombeli bir iç mekan var.
Evet. Arkadaşlar iç tasarım olarak hakikaten iddialı ve farklı, özgün bir iç tasarıma sahip. Gençlerin özellikle bu otomobilin tasarımını beğeneceğini düşünüyorum. İç tasarımını. Dış tasarım da, e, biraz önce söylediğim gibi Citroen'in, e, konsept modeli Oli'den esinlenilmiş.
Oli. Evet, evet.
O, o da çok, e, özgün bir tasarıma sahipti.
Hatırladım ben de onu.
Hakikaten dikey, e, çizgiler var, yatay çizgiler var. Ön far grubu çok hoş, estetik. Arka stop farlar çok estetik. Ben genel olarak bakıldığında dediğim gibi yani en ulaşılır bir elektrikli otomobil olacak gibi görünüyor.
Ya şöyle, şöyle tersten sorayım. Yani atıyorum on sekiz yirmi yaşındasın. Baban sana bu otomobili alsa mutsuz olur musun?
Olmam vallahi.
Ya da annen. Seksistlik yapmayalım.
<laughs>
Ailen, ailen sana bu otomobili alsa niye mutlu olsun? Mis gibi. Değil mi? Bir de üstüne elektrikli, yeni teknoloji, kendini böyle insan mutlu hissediyor falan.
Hakikaten doğru.
Eğer gerçekten ulaşılabilir bir fiyatta gelirse bu otomobil, gerçekten şöyle bir ara hızlanma yapalım.
Evet. E, güzel gidiyor.
Vallahi yani hiç fena değil. Yani böyle elli ile seksen arasında küçük bir ara hızlanma yaptım.
Evet, güzel gidiyor.
Neden? Çünkü Avusturya'dayız. Burada cezalar <laughs> yüksek.
Evet.
Aman demeyin ki sonra niye böyle oluyor. Mesela ben neyi de beğendim? Evet, e, sert plastik var ama B segmenti otomobillerin yüzde doksan beşinde sert plastik var. Ama mesela burada tatlı, çok güzel değil mi? Böyle bir, ne diyelim ona? Ne kumaşı?
Kuma-, kumaş, kumaş.
Çok şık bir kumaş var.
Kum-, kumaş malzeme. Do-
Bazı Citroen modellerinde özellikle eskilerde hatırlarsın Aircross'larda falan böyle kapı içlerinde vardı çekçekli bir kollar.
Onu hissettim. Ee, onun dışında hani böyle genel malzeme kalitesi böyle otomobillerde uzun ömürlü olmak için sert plastikten seçiliyor.
Evet.
O da normal karşılıyor.
Evet.
Tabii Ufuk abi bu otomobil yüz kilovata kadar hızlı şarjı da destekliyor.
Evet, yüzde yirmiden seksene batarya doluluk oranı için yirmi altı dakika, yani yarım saatin altında. Bu güzel bir rakam. E, zaten genel olarak standart olarak da elektrikli otomobil.
Zaten pil de kırk dört kilovatlık.
Evet, kırk dört kilowattlık bir motor var. Fakat tabii ki standart, yani duvar tipi bir e, D C şarjla bunu, e, pardon, duvar tipi A C şarjla e, şarj ettiğimizde birazcık daha uzun bir zaman gerekiyor.
A C.
Bunun için de dört saat on dakika gibi bir e, rakam söz konusu.
on bir kilowatt, on bir kilovatlık da alabiliyor.
Zaman. Aa, tabii bu biraz önce söylediğim yedi kilowattı.
Güç alabiliyor.
on bir kilowatt'a geldiğinde tabii ki de hemen düşüyor.
Evet.
iki saat elli dakika, yani üç saatin altında güzel bir şey, süre.
E gayet ideal dediğin gibi. Yani geldin akşam otomobilini şarj ettin. Ertesi gün senin a-, ayağının altında üç yüz kırk kilometrelik bir menzil varsa e çok da bence şikayet de etmezsin. Yani temelde Ufuk abi Türkiye'ye gelecek elektrikli otomobiller arasında tercih edilecek, şık, sempatik, bence boyutlarıyla mutlu eden, kullandığı zaman da seni mutsuz etmeyen bir otomobil. Arzu edene konvansiyonel, e, motorlu opsiyon da var. Hani illa ben elektrikli almam diyenler için e, o, o da bence güzel. Dolayısıyla Citroen'in satışlarında hakikaten olumlu yönde, e, etkileyecektir. E, marka bilinirliği açısından be-, bazen belli başlı modellerle girmek ilerideki aidiyeti de arttırıyor. Yani genç bir kişi ilk otomobil Citroen, benim ilk otomobil Citroen'de iyi bir imaj vardı kafamda. E, gelecek otomobiller açısından da güzel olur.
Evet, yani ben, benim de görüşlerim genel anlamda olumlu. B segmentinde bir otomobilli elektrikli modeli kullandık. Avusturya'da, Viyana'da çok güzel bir ortamda. Eylül ayını bekleyeceğiz.
Eylül ayını bakalım, bakalım biz şimdi bunu Mayıs ayında çekiyoruz. Eylül ayında, e, Türkiye'de kur ne kadar olacak? Bakalım bu otomobil şu anda biz bir milyonlardan bahsediyoruz. Ne kadara gelecek? Bakalım hangi motorlarla, e, takvimde Türkiye'de yer alacak? Biz buradan bunları söyleyelim. üç ay sonra tekrar <laughs> görüşelim. Biz o zaman Avusturya'dan size Ufuk abiyle, Ufuk Sandık'la veda edelim. Hoşça kalın. Mutlaka kanala abone olun. Yorum yapın. Bize, e, yorumlarınızla ve desteklerinizle, e, keyif sağlayın. Çünkü biz onlardan çok fazla besleniyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.